Buyurun Nesrin Hanım. Bir saniye lütfen. Buyurun Murat Bey.
Konuşmam bitince bana bir kahve getirir misin?
Tamam Murat Bey, hemen getiriyorum.
Ben odamdayım.
Hı hı, tamam. Kusura bakmayın Nesrin Hanım, Murat Bey geldi de.
Aa, önemli değil. Ben seni akşam yemeğine davet etmek için aramıştım.
Bu akşam mı?
Yoksa işin mi var?
Hayır hayır, hiçbir işim yok.
Aa, o halde akşam bizdesin. Murat, sen, ben, Ethem olacağız.
Tamam Nesrin Hanım, akşam görüşürüz.
Gel. Kahveyi unutmuşsun.
Unutmadım. İsterseniz dışarıda içelim diyecektim. Hem çok güzel bir sergi açılmış, ona da uğrayabiliriz. Tabii istemezseniz.
Dur dur dur. Sanırım iyi bir fikir.
Soyut resimleri sever misiniz?
Evet. Özellikle bunu. Gerçekten harika. Buraya gelmek iyi bir fikirmiş. Biraz uzaklaşmak iyi geldi. Teşekkür ederim.
Sergi gezmek bana da çok iyi gelir. Bence böyle müzeler, galeriler, sergiler şehrin bütün gizemini içinde saklıyor. Aynı insanlar gibi aslında. Onlar da gerçek yüzünü hemen göstermiyor. Daha iyi tanıyabilmek için iyice içlerine girmeniz lazım.
Haklısın.
Mesela biz yanınızda çalışmaya başladığımdan beri birlikteyiz. Ama birbirimizi ne kadar tanıyoruz ki?
Bunun zamanla sık sık görüşmekle bir ilgisi yok. İnsan bazen en yakınındakini bile tanıyamıyor. Neyse, boş ver şimdi bunu. Kahve içecek miyiz?
Olur tabii. Şu yakında güzel bir kafe var.